Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Semih ile birlikte Stickman Party oynayacağız. Hoş geldin Semih.
Hoş bulduk.
Evet, bugün macera modunu oynayacağız.
Bir kupa.
Bir kupa yapıyoruz, bir kupa. Çünkü çok uzun süre bot da olacak.
Bir botlar.
Buzlu yolu seçiyoruz. Seçiyoruz. Ve başlıyoruz. Ben kırmızıyım, Semih mavi.
Ben mavi. Dur bir dakika, ben yer değiştireyim. Hop.
Hop. Evet, mükemmel.
Evet.
Bir at. Evet, kutumuzun yeri belli. Hemen başlıyoruz. Evet, yeşil botumuz başladı. O savaş alanını aldı yeşil bot. Şimdi sarı bot da. Biz çok kötü atmışız ya. Aa, bir attı, güzel. Mis.
Sıra bende.
Şimdi Semih'le. Semih sekiz atıyor. Kupanın yerini gördün mü? Çok güzel. <laughs> Oha, dokuz attım. Oha. Gidiyorum, gidemiyorum, gidiyorum. Kupa neredeydi?
Burada.
Ha, sandık orada mı?
Bak kupa.
Evet, herkes yiğit oyunumuzla başlıyoruz. Semih ne yapıyor? <laughs>
Olabilir mesela.
Bakayım ne aldım?
Koruma kalkanı bu gelmiş bana.
Uçak aldım. Semih'i patlatabilirim. Evet, basıyorum. yedi. Aşağıdan gideceğim.
İnşallah dört çıkar.
Yalnız kazanırsam bitiyor oyun.
Evet. Yedi.
Birinci olmam lazım. Birinci olmam lazım.
Sen
Gider misiniz lütfen? Patlamamak için duruyor yerinde.
tabii, tabii
sekiz. Aa, yumrukladılar.
ben
Aha, sarı bot da aldı bir tane savaş alanı.
şey,
Bence üç atacak. E, oo, kendine basıyor.
on. Abi eskiden dün ne attığımı hatırlıyor musun? on on. Hatırlıyor musun?
Aa. <laughs>
Ya hani on on atmıştım. on at.
Hanım. Beyler ikide bir herkes it geliyor. Ben bunu bu işten bir şey anlamadım. Hayır, düşmeyeceğim. Oo! Evet. Geri döndük. üç yukarısı atarsam oyunu bitiririm.
Oo.
Bastım.
Hayır, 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 hayır. Sus, sarı sakın. Sarı özel güç kullanma.
Sarı. Özel güç kullan.
Ha, kullanmadım.
İlk kullanmamış. Ama bana kullanabilirdi.
Oha. Ne kupan yok ki senin. Kupan yok. Nereye? Semih ge geçiyor mu lan? Bitti.
O zaman hayır hayır.
Bitti. Semih'in şansı bitti.
Hayır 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 ben gitmiyorum.
Semih şansım bitti.
Ya ya ben niye ya ben niye her zaman bir o, o abi eğer Yesus'un basıp sen <laughs> sen alsaydı oyun.
Hı. Aha. Biliyorsunuz ki en sevdiğim oyundur bu.
Bot. Öldür şunu. Helal. Ama ayıp oluyor.
Hayır geçme oraya ya. Aynen şimdi. Oo, herkes topladı. Abi takıldı bot. Ay Allah'ım ya, Allah'ım ya, takıldı ya. Bozuk oyun. Aha. Koş lan, koş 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 koş. Aç kapıyı gir.
Ya sonunculuk.
Siz nasıl oradan hiç anahtar kaçıramadınız ya?
Ya bu ya bot gidip benim hep önümde durdu.
Sonunculuk yok burada. Bir tane birinci var.
Dın dın dın. Ama nasıl ya?
Haha. Ne demek nasıl ya?
Nasıl aldım?
Kupa elli kupanın üstünde vardı benim. altmış kupam vardı. Evet, şimdi bir tane hemen şampiyonluk atıyoruz. iki player, bot evet. Şampiyonluk, yedi oyun. Semih seç. Hepsini Semih'e seçtiriyorum.
Hepsini. Bu. Hayatta bunu seçmem. Sen.
Bir tane de ben seçeyim.
Hmm.
En sonuncuyu ben seçeceğim.
Tamam. Bu ne?
Ninja Savaşı işte. Star Wars falan.
Hmm, top topları yendi. Bu ne ya?
Bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum.
Maden
Hadi sene kardeşim ya.
Ve renk değiştir.
Hmm, ben de neyi seçiyorum biliyor musunuz? Ninja savaşı olmadan olmaz. Evet, deniz topuyla başladık. Keyifli seyirler. Şimdi kırmızı da top attı sarıya pasını, sarı kaybetti.
Hop. Yeşil. Al. Helal. At.
Ver. Aha. Aha, eyvah eyvah. Aha, sarı gidiyor. Sarı. Sarıda hiç hiç fake yok hiç. Ne yapıyorsun lan?
Aa, yanlışlıkla attım.
Hadi al al.
Ya yanlış.
Gol! Şansa bala gol attık arkadaşlar. Evet. Anam.
Hadi yeşil helal. Hadi yeşil.
Ne, ne yapıyorsunuz? Lan ne oluyor ne oluyor? Bir, bir ben alayım.
Bakta kaldı.
Aha. Aldım topu, gidiyorum. Semih'in kolu takıldı ve gol. iki sıfır.
Sıfırdan döndürmemiz var. Al onu yeşil. Al al al.
Hayır, hayır. Just, just, just. Aha, pas attı Semih. Aha.
Ben alayım şunu şuradan.
Attırmadı golü, şimdi gidiyor atağa, çekil önümden dedi. Maç bitti. Tüh, o da girmedi ya.
Bu.
Evet. Pu yapıyor Semih kendi botuna. Ve vahşi bottayız. Mermiler aramdan geçiyor bildiğin. O yalnız harbi ya. Bütün mermiler yanımdan geçti.
Uf, uf, uf.
Hayır. Hayır.
Kendimle gurur duyuyorum ya. Efsane.
Ben seninle duymuyorum.
A few moments later.
Oh.
Yeşil. Kırmızı. Kırmızı killer. Kırmızı killer.
Güle güle.
Adı helal. Helal. Hel.
Hayır. Elimden kaydı yanlışlıkla.
Hadi.
Yine büyüteyim biraz.
No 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 no.
Sen ne yapıyorsun ya? Evet, geri geldik. Hoppa, bir teşekkürler dedik. sekiz üç bir.
Thank you. Sekiz üç pu.
Sarı bot altı puan. Semih bottan kötüsün.
Evet, herkes bir dikkat. Botlar bile. Aha sarı bot gelecek. Aha Semih de öldü.
Gel bakayım buraya. Gel gel.
Ya ama ama bu çok saçma.
İlk yönetebiliyorum ha taşları.
Abi taş yönetmek nedir ya? Taş yönetmek nedir?
Gayet güzel. Oyun
En sona yine Aa, yeşil kalmış. Bakalım Semih sarı botu geçebilecek mi? Aa bu çok, aa bu güzel ya, bu güzel. Aha kim kim ne kadar gol atacak? Hangi, bak mesela kırmızı geçince bak puanın artıyor. Ama kendi topunu yiyince galiba şey puanın eksiliyor. Ben az önce yedim çünkü. O bana top gelmiyor. Oo. Ama çok güzel attım ben. Semih'in tam köşesine gönderdim. üç puanım. Nasıl üç puan oldum ben? Hayır ya, yedik bir tane. Sarı kazandı.
dört dört.
Sonuncu oldum.
Sonuncu.
Yalnız sarı beni geçecek he.
Ağla. Ağla.
Evet, Semih'ten değişik değişik haller.
Kırmızıya oyna, kırmızıya.
Hayır hayır. Ya bir kez de benim burada çıksın. Ama o iş, o yıldız kutularını topladıkça puan kazanıyorum, biliyorsun değil mi?
Buraya.
Hayır ya. Oh. Hmm, Semih. Oha ya, Semih çok topladı. Bakayım. kırk altı. Son anda kırk altı puan yaptım ha.
altmış beş. altmış beş.
Yoksa geçiyordu beni. Beni geçiyordu.
Ba!
Botu geçemedi ya.
Sarı geçtim. Ne alıyorsun?
Bu son oyun. Aa bu son oyun değil. Burada hadi gel sarı kesin. Ben ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Hayır hayır.
Hı.
Oh.
Nasıl kimseye gelmez? Hayır ya, hayır. Sor eğer ben oraya gittiğimde alırsam.
Hadi savaşın ol. Hadi savaşın koçlarım.
Ölmüyor ki, birkaç tane daha ninja yıldız değdireceğim. Ama ikinizin canı da bir.
Hı.
Gel bakayım bir de tekme.
O zaman ama olmuyor.
Ben kendim geliyorum. Ağlama ağlama ağlama. Tekme ile giriştim.
Neyse soruyu geçtim.
Geçmedin galiba.
Yok, aynı puanım.
Ara aranızda iki puan fark yok muydu?
Evet, ben şimdi aynı puan olsun.
Tamam, o bir puan alacak, sen iki puan alacaksın.
Ben niye iki puan? E sen dört puan alıp benim üç puan almam gerekiyor.
Hayır, üç iki bir sıfır ya. <laughs>
Oo.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazla...
Bak.
Heh, bakayım.
Bir şey. Benim, benim kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu hilesi benim kontrollerimle oynadı.
Tamam. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazla e, Super Meteor Stickman diyecektik.
Sonuna gelmedik.
Stickman Party istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.